Kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak Nasıl oldu gözlerine kandı? Nasıl oldu gözlerine kandım Ben başım yine gözlerine la çünkü gözlerine la çünkü gözlerine la Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep yardım et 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 bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalga inan senden geçemiyorum Aha. yine sarhoş oldum geciliyorum Aha. aklımda sorular çözemiyorum Aha. gündüz mü gece mi bu göremiyorum tek sen de suç deme sakın bana etmem kabul geçsen de bur beni her seferinde böyle yaparak etsen de TUŞ geçmez gurur harcayıp problemimi tüketip sen de tuz nereden bulur Düştüm bu belaya bir kere geliyor erken sonum Erken sonum Alsam bir dal yine dudaklarından Boşver geçiyor bir ömür gerek yok uzatmanın da Uzatmanın Buruk bir şarkısın kulaklarımda Hayat inan bıktım geçilmiyor tuzaklarından Yalan söyleme gözlerime bak Yalan söyleme gözlerime bak Yalan söyleme gözlerime bak Gözlerime bak, gözlerime bak. Yalan söyleme, gözlerime bak. Bu kez yalan, yalan söyleme, gözlerime bak. Bu kez yalan, yalan söyleme, gözlerime bak. Bu kez gözlerime bak. Bu kez gözlerime. yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın.